Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hazar. Arkadaşlar, sizlere kötü bir haberim var. Zaten bitireceğim. Artık öğretmenime de geldi mesaj. Hazar oyunda video başladı diye. Abonelikten çıkmayın. Arkadaşlar, kötü bir haberim var. Zaten telefondan yapıyorum canlı yayını. Abonelikten çıkmayın lütfen. 464 abone var. Çıkmayın. Ne olur. Çıkmayın arkadaşlar. Ne olur bak. Lütfen. Abonelikten çıkmayın. 494 aboneyken ben baktım. Çok sevindim ama şimdi bakın 460. Benim için 20 kaç insan abonelikten çıkmış arkadaşlar. Lütfen.